Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Roblox çekeceğiz.
Neyse benim.
Arkadaşlar benim
Roblox'un sesini duydum.
Roblox G'ye açıldı.
Nasıl oynayabiliyorsun?
Roblox G açıldı arkadaşlar.
<laughs> Açıyor.
Roblox G açıldı. Çok
Asaf yavaş yapıyor. Selamünaleyküm Asaf.
Aa, ananız ananız.
Asaf. Hop.
Bebe. Ben bebeğim. Ananı. Bebiş koyun.
Büyük oldu. Ben büyük olacağım.
Ananı.
Aa, çok eğlenceli.
Büyük büyük mü olmam?
Asaf neredesin?
Buradayım.
Beni bekle bari orada.
Buradayım.
Hop. Büyük hop hop. Çiu.
Bebeklik modu hepinizin amına koyayım.
Hop. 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 Aa, öldüm ya sonunda.
Bana hayat.
Hop.
Ananız. Hop.
Hayır hayır.
Hop.
Hop. Burada dev gibi olacağım. Asaf seni ezeyim mi? Asaf küçük ol, ben de büyük olacağım. Asaf.
Bebişko gücü. Hepinizin amına koyayım. Koy.
Düşmüyorum.
Ben taktik biliyorum bunun.
Büyük as. Ben büyük olarak gideceğim.
Büyük olarak gitsem bir bok olmaz.
Oh. Hop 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 hop. Kırmızı. Ben minnacık olacağım.
Minnacık da olmuyor. Aa bak bu işin işte headshot'ı var.
Oh.
Küçücük olacağım.
Ve bir kişi o gitti.
Ben büyük olacağım.
Hepinizin amına koyayım.
Büyük olunca hemen geçiyorsun.
Koyayım. Koyayım.
Neredesin?
Hepinizin amına.
Oha.
Hepinizin amına koyayım. Koyayım. Ananız.
Ama abone oynayamıyor. Sesler açılmıştı.
Hepinizin amına. Hepinizin amına koyayım. Koyayım. Lan Esma, biz daha 2 saattir video çekiyoruz.
Hayır düştü.
Biz daha 2 saattir video çekiyoruz lan. Ha siktir. Bizi dinleyin lan amcıklar.
Aa, arkadaşlar yalan yapıyor ya. O da <laughs> düştüm. Azıp yanında beni bekle.
Bekle. Hadi geçeceğim, hadi bekliyorum.
Bekle.
Bekliyorum.
Hop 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 hop.
Neredesin sen amcık? Büyükle bir alakası yok bunun.
Hop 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 hop.
Ala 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 ala.
Ben yine büyüyeceğim.
Ala ala. Mimi mama.
Ben minnacık kalacağım. Geliyorum.
Nikişko.
Hop. Lan bu da kaldı. Arkadaşlar yeni karakterim nasıl?
Bok gibi.
Ben yalan yapıyorum.
Şaka şaka.
Ben niye zıplayabiliyorum?
Aga aga aga
Arkadaşlar biz nasıl Roblox oynuyoruz?
aga.
Aslında Roblox kapalı.
Kapalı diyorsun ama açık değil mi Yasma?
Evet. Ama bizden başka hiç kimse oynayamıyor.
Galiba Roblox bizi sevmiş, açmamış. Bizi kapatmamış.
Kapatmış yeniden açtı değil mi?
Allah biliyorum.
Peki eskiden kapalıydı. Şimdi kapalı değil.
1 artı 1 2, 2 artı 3 5, 2 çarpı 2 8,
Lan tipime bak.
5 artı 4 9, 2 bölü 2 1.
Ya beni bekle lan.
Beklemedi. Şimdi bebişko olacağım. Bebişko bekle beni.
4 4
Ama olmaz, arkadaşımı bekliyor.
9.
Ya direkt 9 9
Geç işte.
1. Arkadaşım ne yapıyorsun?
Ben de bebek olacağım. Merhaba.
Arkadaşım, arkadaşım canım gitti. Arkadaşım beni bekle amcık. Arkadaşım. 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 Gel arkadaşım. Arkadaşım geldi mi? Arkadaşım Allah belanı.
<laughs>
Arkadaşım gel. Arkadaşım senin ananı. Gel lan buraya.
Kaç.
Gel.
Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya.
Ben atladım. Anne Azat.
Bebe. Ben küçük şişko olacağım.
Ben de küçük şişko.
Bebek gücü.
Aa düştüm.
Bebek gücü. Ananı sik.
<laughs>
Ya da yok baba olacağım. Ananı sik.
Ben dede olacağım.
Hepinizin dedenizi sik.
Ben dede olacağım.
Dedeni sik.
Sıkma dede.
Sigma.
Sıkma.
Sigma. Aynen. Sigma sigma. Sigma ne alaka? Sigma.
Sıkma bebek.
Sigma.
<laughs> Sıkma.
Lan sigma bebek. Beni bekle arkadaşım. Arkadaşım. Amına koyayım senin. Arkadaşım.
<laughs>
Arkadaşım senin bacını sikeyim bak.
Arkadaşlar her şey yalan.
Lan arkadaşım. Neredesin?
Buradayım lan. Hop.
Bebiş koş.
Ben ya da böyle geçmeyeceğim.
Bebişko olacağım. Bebişko, bebiş, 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 bebiş. Bebiş, bebiş koş.
Bebiş koş burada.
Bebiş koş iş başından yine.
Koş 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 koş.
Ya da yok.
Hop.
Anan.
Hoppa.
Ana Roblox'ta kız cezası var. Anam niye küçül?
Roblox.
Evet. Ya ben leke.
Roblox.
Ne diyorsun?
Çarpı ben. Ya ya ya.
Roblox saati resmen şitli. <laughs> Bebişko. Bebişko olma zamanı. Hepinizin amına koy.
Ben seni öldürürüm.
Lan arkadaşım ananı.
Ben uçuyor lan, bitmiyor yol.
Sikeyim.
Koş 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 bebeş koş.
Bebiş, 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 bebiş.
Bebiş koş daha iyi.
Bebiş, bebiş, bebiş.
Ay düştüm canım.
Bebiş, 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 bebiş. Bebiş.
Hayır.
Ya.
<laughs> Böyle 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 geçti.
Burada babişko olacağız.
Büyükle bir alakası yok.
Annen. Beni bekle arkadaşım.
Arkadaşım ben de düştüm.
Arkadaşım senin ananı bacını sik.
Ben geçiyorum. Boyumu küçültüp gidiyorum.
Arkadaş. Ana dur. Ah, ah. Bekle arkadaşım.
Ben gidiyorum.
Arkadaşım bak.
Boyun küçük değil ki.
Boyu küçük mü yapmalıyım arkadaşım?
Evet o ben beklemiyorum.
Arkadaşım bekle.
Hop. Hop.
Ya bekle, ben sana nasıl bekliyordum?
Tam ölüyorum. Bak yolu sana göstereyim gel. Böyle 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 yeşil böyle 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 böyle.
Hı. Hadi arkadaşım gel bebişko olalım.
Ya bu kol geçemeyiz.
Bebişko. Lan. Heh. Hadi arkadaşım bebişko dayım. Ya bebişko dayım dedim ya. Bebişko dayım mı dedim ben? Dede dayım dedim. Da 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 da.
Hadi geç, hadi geç.
Hadi eve gidelim arkadaş. Hadi eve gidelim arkadaşım.
Ben çıkıyorum, ben buraya. Neyse bölüm bitince çıkacağım ben. Bölüm zaten bitiyor.
Ya oğlum daha çok var. Çok kalmadı zaten değil mi arkadaşım?
Evet hadi ben.
Arkadaşım Allah belanı versin arkadaşım. Hı.
Aa, bekle beni, ben seni bekliyorum.
Hadi gel arkadaşım.
Bana. <laughs>
Arkadaşım neredesin sen aman koyayım?
Hop hop hop. Yanlıyorum gidiyorum. Hop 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 hop.
Oh, arkadaşım.
Hop hop hop.
Sana mutluluk onu sikeyim.
Ya senin beynin sikiyor.
Arkadaşım gel. Arkadaşım o.
Hop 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 hop.
He? Yanlış yerden gidiyorsun arkadaş. Ben evin içine girdim. Aa, portal. Ha?
Haberi bekle.
Arkadaşım.
Buradan nereye gideceğim? Evin içine girdim.
Evin bir tarafında ha.
Orta.
Odan ses geldi.
Arkadaşım balon bitiyor arkadaşım.
Daha var arkadaşım. Ne arkadaşım bitmiş la. Hadi arkadaşım ben bebek numaralı bitiyorum. Ben bittim bu arada. Ben bitirdim. Bundan sonra bitiyor. Ben de. Şaka şaka.
Yo bitmiyor.
Üf.
Ben geldim.
Oh. 13 dakikada videoyu kapatmam lazım. Son 2 dakikamız var yes man, yoksa böyle telif yiyeyim, tamam mı? Böyle ana bacı böyle.
Hızlı yap, hızlı hızlı, ben geçtim bile.
İşte hacı beni geçme. Ha, aynen siktir.
Geleyim mi yine?
Gel.
Alıyorum. Sigma. Sigma neredesin? Sigma.
Ben 76 olan şeyindeyim.
Ben 82'deyim.
82. Hı? Bekle ya.
Yanına geliyorum.
Şuna bak. Geldim arkadaşım.
Sigma.
Geldim.
Sigma neredesin?
Sigma.
Heh, geldim. Sigma geldi, Sigma.
Hop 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 hop.
12 dakika, son bir dakikamız kalmış. Yes, hadi hızlı olmalıyız.
Hızlı ol, hızlı ol. Ben öleceğim direkt. Zaten bölümüme geçerim. Geldim ben.
Ha, demeydin.
Küçült. Arkadaşlar biz hızlıca geçeceğiz.
Allah Allah, yes mi, öldüreceğim.
Ben öldüm bile.
Ana bu sefer yuvarlık. Göz acıma time. Gözüm acıyor. Bibi gaga, bibi gaga, bibi gaga. Bibi. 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 Bibi gaga. Küçük adam olup daha da hızlı gideceğim. Çünkü beynim acıyor. Beynim acıyor.
Ha, deli mi?
Ana TNT.
Patlıyor.
Ananı sikeyim. <laughs> Öldüm. Ya arkadaşım beni bekle.
Bu. <gasps> Labirent. Bunu küçültüp geçeceğiz. Bu küçük labirent.
Yap arkadaşım.
Ya ben çark çevireceğim.
Çark çevirme varmış lan.
Çevirdim.
Ya boş ver gel.
Ben geçtim mi? TNT. Boyunu küçült. Ya bu boyunu küçültmeli.
Nasıl? Hemen hemen video bitmesini istiyorum. 12 dakika kaldı. Allah, 14 dakika. Ananı kapat.
Az kaldı zaten.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Finish.
Bay bay.
Finish tamam, finish finish. Acele edelim ve finish'e yaklaşalım. Son son son.
Son hadi.
Son hadi, son son son. Son son son.
Olamaz, öldüm.
Hızlı geç geç geç. Hızlı geç. Arkadaşlar.
Hadi.
Finish'e geliyorum ben.
Oraya geç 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 geç.
Hızlıca geç, hayır hayır. Hayır. Hızlı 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 hızlı.
Telif 7 7 7 yiyeceğim.
Ver geç.